Pencereden baktım annem yoktu. Bulutlar gitmişti. Yağmur kokulu yıllar yoktu yolda. Kimse yoktu eskilerden. Bir ses aradım tanıdık. Konuşunca sesimi duydum, yabancı geldi. Sonra yüzümü yıkadım. Aynada iki kişiydik, karşılıklı bakıştık. Saçlarımı fark ettim. Saçlarım ne zaman dökülmüş böyle? Oysa rüzgarda mısır püskülü gibi oynardı. Pencereye yürüdüm. Bu sokak böyle değildi dedim içimden. Köşedeki akasya ağacı olmalı. Bakkal vardı tam orada. Bu yolu kim açtı? Ne bu yüksek katlı binalar? Bir köpek yalnızlığımı hatırlattı bakışıyla. Yıllar annemin salçalı ekmeği gibi bitti gözümün önünde. Hadi arkadaşlar çağırın, bekliyorum. Top oynayalım birlikte. Ses yoktu. Kendi sesimi duydum, yine tanıyamadım. Perdeyi araladım bu sefer. Perde yılları saklıyor dedim. Yola baktım, yine yoktu kimseler. Köpek yine bana baktı. Yine yalnızdı. Perdeyi çektim. Duvardaki resmi gördüm iki bin yirmi bir tarihli. Bir resme fırça atmış gibi geçip gitmişti bir anda yıllar. Saçı dökülmüş bir adamdım odada. Sesler geldi koridordan, yürüdüm o tarafa. Yıllar çıktı odalardan, insanlar çıktı. Üzerlerinde numaralarla tutturulmuş anılar. Kokulu, renkli, hepsi de çok konuşkan. Biri konuştu. Ben bin dokuz yüz seksen üç yılı numara beş hatırladın mı? Sonra hepsi birden konuştu. Kulaklarım duymaz oldu. Pencereye koştum. Köpek hala yalnızdı. Arkamı döndüm. Yıllar kol kolaydı. Üzerime yürüdüler gürültüyle. Hesap soruyoruz diye sloganlar attılar. Kaçmayı bıraktım. Geri döndüm, durdum korkmadan. Sırayla konuşun. Bekliyorum, buradayım. Evet, hepsini ben yaptım dedim. Pişman da değilim. Sesler kesildi. Yalnızca annemin salçalı ekmeğinin kokusu geldi burnuma. Yıl iki bin yirmi birin son günleri. Yağmurlu bir Aralık. Ben buradayım hala. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi bir Buca.